Öncelikle hoş geldiniz. Onlara de ki bu yolda dimdik durmak, dimdik hakikati konuşmak, bilgilerini aktarmak hepinizin görevi. Bu görevde Rabbine söz verip teslimiyetinizi yaptıktan sonra onun yolunu canla, başla, cesurca anlatacağınızı, hiçbir çıkar beklemeden haykıracağınızı söylemediniz mi? O halde hakikatin üstünü örtenleredir sözümüz. Felaketler de olsa, seslerinizi kesseler de, hazinelerini yollarınıza serseler de vazgeçmeyin hakikati anlatmaktan. Bu yolun taşlı bir yol olduğunu biliyorsunuz. Kolay olsaydı ne anlamı kalırdı? O kadar ince ki kılıçtan keskindir. O yüzden dememiz o ki kalplerinizi pusula yapın. Rabbinizle hasbihallerinizi çoğaltın. Heva ve heveslerinizi bir kenara bırakın. İnsanların anlamasını beklemeyin. Kalpleri mühürlenmiş, kulakları sağır olmuş, kalıplarında kaybolmuş insanların anlamasını beklemeyin. Sizler birer uyarıcı olarak anlatın. Kalpleriyle duyan, dinleyen herkes elbet anlayacaktır. Bu yol, bu yolu, bu yol hakikatin yolu. Akledebilene selam olsun. Bir tane daha yazmıştım. Leyl olmuş gönüller, gönüller, hakikatin katındadır güzellikler. Fani dünyadadır şimdikiler. Hak eyler nurunu, sebat eder kalbini, olgunu. O olgun ki hakikati ikramı kelam eder. Sanadır bu sözlerimiz, sanadır ey canı gönülden dinleyen. Hakikati anlatır, hakikati okur, haktır sana selam eden.
Sana bir şey söylemek istiyorum ey sesimi duyan. Sana sesleniyorum. Beni iyi dinle. Senin kendini sevmeni istiyorum. Sen ki kendini sevmeyi bilmiyorsan beni nasıl seveceksin? Ben ki seni çok seviyorum. Sen de beni sev, bana inan. Benim sana verdiğim nimetlere şükret. Senin kalbini biliyorum. Senin kalbinde sadece bir boşluk var. Onu doldurmasını, onun doldurmasını bilmiyorsun. O boşluğu doldurman için kendini sev. Benden olan, benden, benim yarattıklarımı sev. Çok sev. Senin yüreğin bu kadar boş değildi. Neden böyle oldu diye kendine soruyorsun. Bunu da sen kendin yarattın. Kendin yaptın. Sınavının içinde çokça kavruldun, durdun. Şimdi o boşluğu dolduramıyorsun. Bu da beni çok üzüyor. Sen, senin bende, benden istediğin, senin benden istediğin, her benden istediğin, istediğini ben sana veriyorum. Lakin sen istemesini bilmiyorsun. Aç, aç kalbini, in derinliklerine, ben oradayım. Seni bekliyorum. Benim sana söyleyeceklerim bu kadar.
Selam, hoş geldiniz. Biz Ut Melekleri olarak tekrar hoş geldiniz. Rabbimin katından size selam ve sevgiler getirdik. Dememiz o ki, hak sevgi yoludur, iyilik yoludur, merhamet yoludur. İnsanların bir olması için güzel bir akıştır. Rabbim buyurur ki, siz bir olursanız ışığınız büyür, siz bir olursanız doğa güzelleşir, siz bir olursanız güneş bile daha bir başka açar.
Akledin. Buradaki insanoğlu. Diyoruz ki uyanın, uyanın. Karanlıklardaki güneş doğmak üzere. İyi olun, var olun. Var olmak nedir? Rabbinle bir olursan var olursun. Rabbinle bir olmazsan yok olursun. Bunun farkına varın. Rabbim sizleri merhameti, iyiliğini, güzelliklerini, bereketini, her şeyini sizlere vererek dünyayı cennet gibi yaptı. Siz bunların kıymetini bilin. Birbirinize saygılı olun. Birbirinize güzel dillerinizle, güzel bakışlarınızla merhaba diyerek, selam vererek birbirlerinizle hasbihal eyleyin. Sizlerden para pul istemiyoruz. Buradaki canları, buradaki berrak ahileri dinleyip feyiz alın diyoruz. Sizi Rabbim idrakına bıraktı. Düşünün, taşının, siz bilirsiniz. Bu sofra hak sofrası, bu sofra güzellik sofrası, bu sofra adalet sofrası, bu sofra eşitlik sofrası. Günahını Rabbine tövbe edersin. Rabbim sana geliyorum, senden geldim, gene sana döneceğim diyerek, düşünerek girersin. Bu kadarı basit. Demem o ki, berrak ahiler olarak sizlere ve yayınlarınıza içtenlikle çağırdıkça gelecekler. Biliyorum, Rabbime inanıyorum. Sizlere teşekkür ediyoruz. Hepinize, hepinize canı yürekten kendinizi yayınlara uykusuz da olsa gelip Talat Bey hakkını ödenmez. Gerçekten Rabbim sizleri çok seviyor. Teşekkür ediyoruz.
Yüreğine sağlık Selin abla. Çok güzel okudun.
Ben geldiğime göre
Yüreğine sağlık Selin Hanım. Çok güzeldi mesajın.
Yüreğine sağlık abla.
bağıracağız, çığıracağız ama bunları bütün canlara duyuracağız. Çünkü yani kısa an, an meselesi. Yaşayacaklarımız an meselesi. Biz ırmak olduk, çay olduk, denize akacağız. Denizden sonra deryaya dalacağız. Deryadan sonra Rabbimin o güzelliklerine akıp kendimizi teslim edeceğiz. Bunda düşünecek, bunda kendinizi içsel olarak korkma, korkmanıza da gerek yoktur. İnsansınız. Rabbim sizi seviyor. Hak sofrasına bekliyor. Kapısı her zaman açık. Buyurun gelin. Hakikat sofrasına, hak yoluna teşekkür ediyorum. Tekrar hepinize, hepinize Rabbimin selamı, güzellikleri, nimetleri üstünüze olsun diyorum. Bu kadar.
Bismillahirrahmanirrahim. Hepiniz hoş geldiniz. Hakikat zan değildir. Zan şüphelidir. Hakikatte şüphe olmaz. Bilginin kaynağı Rabbim olur. Her zaman diliminde hakikatin erleri Rabbime tellal oldular. Uyardılar kavimleri.
Nebiler olduğu zaman nebiler, veliler olduğu zaman veliler, Rabbimin seçtiği nezirler, hepsi Hakk'a çağırdılar, Hakk'a davet ettiler. Bu yolda Hakk'a çağıranların kalplerinde kibir olmaz, kin olmaz, enaniyet olmaz, benlik duygusu olmaz. Yolda yürüyenlere arkadaşım derler. Onlara bir üstünlük hissettirmezler. Rabbini en çok seven, ona en çok kulluk yapan, kölelik yapan, halkın içinde en fazla tevazu içinde yaşayanlardır. Onların hedefi insanları kendilerine hizmetçi kılmak değil, kul ile Rabbi arasındaki sevgi bağını güçlendirmektir. Kulun Rabbi ile arasına perde olan her şey, dünya sevgisi, maddiyat sevgisi, evlat sevgisi, güç, hepsi Rabbimin yolu üzerinde putlarıdır. Rabbe dönmek, bütün bu putların kırılmasıyla oluşur. Mutlak manada. Biz, berrak ahiler, fazileti, hikmeti, izzeti, şerefi Rabbimizin biliriz. Ondan aldığımız hikmeti, bilgiyi paylaşmaktır görevimiz. Beşer olarak hiçbir gücümüz yok. Tek gücümüz ona tevekkülümüzdür. Rabbimin selamı, hidayete tabi olan, kalbini Rabbine döndüren ve takva sahibi olanlaradır. Allah razı olsun.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Nilgün, Talat abinin okuması çok güzeldi. Talat abiye de ki anlık okuma yapmasını istiyoruz. Bunları söyleten bizleriz. Uyanışlar hızlandı. Süreçler hızlandı. Siz berrak ahiler olarak çabalarınızı görüyoruz. Lakin bu yolda çaba, emek, emek ister. Sizlerin emeklerini, çabalarını görüyoruz.
Kalpten gelen ezgileri hissediyoruz. Bu yol taşlı bir yol. Bu yol zor bir yol. Ama sizler çabalamaktan vazgeçmeyin. Rabbiniz sizinle. Rabbinizde olan teslimiyetlerinizi devam ettirin, arttırın. Sizleri seviyoruz. Söyleyeceklerimiz bu kadar dediler.